Video filmare.
Evet. Şahane bir kumsal var. Roma'dan Milano'ya giderken Massa diye deniz kenarı var. Bu yolu seçtik. Massa sahili müthiş, çok güzel. Süper. Yazın burası nefis oluyor. Muş. Evet Ece Hanım.
Onur Bey.
Nasıl Massa sahilini beğendin mi?
Ben beğendim.
Çok güzel ya. Güzel. Evet. Yine yakaladım ben bunları ya.
İyi buldum.
Çok güzel, çok süper. Karşıda da şey var. Dağlar var. Dağların üstünde hep kar var. Burası İtalya'nın en güzel sahillerinden biri herhalde. Çünkü çok güzel yazlıklar var arka tarafta. Müthiş. Yazın kullanılan bir yer yalnız. Her yer kapalı. Şimdi kendimize göre bir balık restoranı bulduk. Burada balık yiyeceğiz. Karidesten ton balığı karıştırdık. Izgara yaptırıyoruz. Ece Hanım öyle istedi. Bir de midyeli makarna istedi. Hanımefendi. Evet. Ece Hanım.
Onur Bey.
Sahil çok güzel. Bu Massa'ya gelinir. Yazın buraya denize gelinir. Güzel yer. Kumsal çok güzel. Evet. Yolumuz bu tarafa doğru, Milano'ya doğru gidiyoruz. Evet. Herkesin 2018'i iyi geçsin. 2018'e devam.